Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır top kek tadında oldukça yapımı pratik bir kek tarifi vereceğim. Bu tarifle mutlaka denemenizi öneriyorum. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok da lezzetli. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle üç adet oda sıcaklığındaki yumurta ve bir su bardağı toz şekeri geniş bir çırpma kasesine alalım. Mikserimizde yüksek devirde yumurta ve şekerler köpürüp beyazlaşana kadar çırpalım. Bu şekilde çırptığınızda asla kekinizde yumurta kokusuyla karşılaşmayacaksınız ve kekiniz çok güzel bir şekilde kabaracak. Devamında bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı sıvıyağ, üç yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki su bardağı unu ekleyip yine mikserimizle malzemelerimiz iyice karışana kadar çırpmaya devam edelim. Kek yaparken kullandığınız malzemelerinizin oda sıcaklığında olması da önemli bir detay. Direkt buzdolabından çıkarıp kullandığınızda yumurtayı, sütü soğuk halde kullandığınızda, yani malzemelerinizi kekinizin kabarmasını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu yüzden kek hamurunu çırpmadan önce bir miktar oda sıcaklığında bekletmelisiniz. Eğer hiç vaktiniz yoksa da yumurtayı kullanıp kullandığınız e, sütü bir miktar ısıtarak ılık hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Malzemeleriniz karıştığında sütü ısıttığınız için diğer malzemelerle birlikte ılık hale gelecektir ve o dengeyi sağlamış olacaksınız. Tüm malzemelerimizi çırptıktan sonra üzerine de yaklaşık bir su bardağı kadar iri kırılmış fındıkları ekleyip böyle bir spatula ile kenar ve alt kısımlardan yukarıya doğru olacak şekilde malzemelerimizin iyice karışmasını sağlayalım. Bu arada fırınınızı da mutlaka yüz yetmiş derece alt üst ısıtma ayarıyla da ısıtmayı unutmayın. Fanlı ayar olmayacak, fansız ayarda alt üst ısıtma ayarı yüz yetmiş derecede ısıtıyoruz fırınımızı. Kekleri biliyorsunuz önceden ısınmış fırında pişirmemiz gerekiyor. Bu noktada çok önemli.
Ben kalıbımı önce bir yağlıyorum, daha sonrasında da unluyorum hafifçe. Daha sonra ters çevirip fazla unların da akmasını sağlıyorum, dökülmesini sağlıyorum. Bu sayede asla yapışma gibi bir durumla karşılaşmıyorum. Aslında bu kek kalıpları zaten yanmaz, yapışmaz diye söyleniyor ama ben biraz garanticiyim. O yüzden yağlayıp unluyorum mutlaka. Daha sonradan hüsranla sonuçlanmasındansa bu şekilde temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Kek kalıbımızı tezgahımıza da bir iki vurarak hemen hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Ve sonrasında hemen fırınıma gönderip kekimin pişmesini sağlıyorum. Bir kırk dakika kadar süre içerisinde kekimiz pişmiş ve hazır hale gelmiş oluyor. Fırından çıkardığımız kekimizi de soğuduktan sonra hemen kalıptan çıkartabiliriz. Üzerine pudra şekeri serperek ben aslında sunum oluşturacaktım sizler için ama son anda fark ettim ki pudra şekerim bitmiş. Sizler o şekilde yapabilirsiniz ya da çikolata ve sıvı krema ile birlikte ganaj hazırlayarak üzerine dökebilirsiniz. Hoş bir sunum sağlayacaksınız bu şekilde de. Tarifimiz bu kadar. Söylediğim gibi videonun başında da oldukça pratik ve az malzemeli, mutlaka denemelisiniz. Detaylıca malzemeleri açıklamalar kısmına da ekliyorum ben. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden de beni takibe geçebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.